Labirent. Karen belli bir şeyin kokusunu alıyor fakat bunun yiyecek olup olmadığından emin değil. Yakından baktıktan sonra tümünü yanına alıyor. Umduğum gibi yemiyor. Bunun yerine tohumları ayırıp daha sonra kullanmak üzere yanaklarına dolduruyor. Şimdi daha fazlası için geri dönüyor. Ayçiçeği kutusuna tamamen dolu. Ağzı küçük bir vakum gibi çalışıyor ve bir dakikadan kısa sürede tüm tohumlar yok oldu. Şimdi başlangıç noktasına, yer altındaki depolama odasına geri döndü. Orada yanaklarını ters çevirip ağzını boşaltıyor. O pembe deri, tohumlarla dolu yanak kesesi. Bu durum neredeyse hiç görülmez. Güzel haber, bir daha asla bunu görmeyeceğiz. Şimdi onu karşılayacağı bir sonraki engel için geri dönme zamanı.